Adamlar çağırıyor.
Şampiyon Galatasaray mı yoksa 3. Lig ekibi Dersimspor mu gruplara yükselecek? Bunu A Spor ekranlarında hep birlikte göreceğiz. Tunceli'de 2009 yılında kurulmuş bir takım Dersimspor. 2015-2016 sezonundan beri 3. Lig'de mücadele ediyor. 2009 yılında kurulduktan sonra Tunceli Amatör Ligi'nde şampiyon olup Türkiye Futbol Federasyonu tarafından 2010-2011 sezonuna itibaren ilk defa uygulamaya konulan Bölgesel Amatör Lig'e dahil oldu. 2014-2015 sezonunda ise Arjantinli Lucas Sebastian Rodriguez ve fil dişili Yannick Alex Corey'i kadrosuna katan Dersimspor Bal Ligi 3. grubu lider tamamladı ve tarihinde ilk kez 3. Lige yükseldi. 3. Lig 3. grupta geçen sezonu 9. sırada tamamladı. Bu sezon 18 takımlı ligde 8. hafta sonrasında 15. sırada yer alıyor Dersimspor. İşte Dersimspor takımı ekranlarınıza böyle yansıyor. Tarihi bir an Dersimspor için Türk Telekom Arena'da bu pozu veriyorlar. Öyle değil mi Levent abi? Ne kadar güzel 3. Lig takımı burada Galatasaray'ın konuğu. İşte Ziraat Türkiye Kupası farkı.